Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bütün hamdü senalar, ibadet-ü taatler bizleri yoktan yaratan, insan olarak yeryüzüne gönderen, kendisine muhatap kabul eden ve bizleri bu müstesna Ramazan akşamına ulaştıran Yüce Rabbimize mahsustur. Salatu selam, tahiyyatü ikram, bir cümle ihtiram, kainatın efendisi, alemin reisi, hak yolunun rehberi, efendiler efendisi, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'a mahsustur. Kıymetli dinleyenler, Allah'ın izniyle bu akşam itibarıyla Ramazan-ı Şerif'i idrak etmiş bulunmaktayız. Bu akşam kılacağımız ilk teravih ile inşallah Ramazan'ın ilk gecesine, ilk akşamına adımımızı atmış olacağız ve inşallah yarın tutacağımız oruçlarla bir ay boyunca Ramazan okuluna kaydımızı yapmış olacağız. Cenab-ı Hak bu Ramazan eğitim okulundan hakkıyla istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Tabi bizleri bu müstesna günlere ulaştırdığından dolayı Rabbimize sonsuz şükürler olsun, hamdü senalar olsun. İnşallah bu günlere ulaştırdığı gibi Rabbimiz bu günlerden hakkıyla istifade etmeyi ve sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade buyurduğu annesinden doğduğu gün gibi günahsız bir şekilde bayrama erişmeyi, bayram sabahına uyanmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Kıymetli dinleyenler, ben fazla vakitlerinizi almadan birkaç hususu arz etmeye çalışayım. Yani bu Ramazan-ı Şerif'te nasıl yapalım ki Ramazan'ın hakkını vermiş olalım? Nasıl davranalım, ne, davranalım, neleri yapalım ki bu Ramazan'ın hakkıyla vermiş, hakkını vermiş olalım, hakkıyla değerlendirmiş olalım diye birkaç hususu inşallah bu akşamdan siz değerli takipçilerimize paylaşmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, şeytanların zincire vurulduğu, cehennem kapılarının kapandığı, cennet kapılarının ardına kadar açıldığı günleri yaşamaktayız. Yaşayacağız inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından azat olmak olan bu günleri inşallah Cenab-ı Hak layık veciyle idrak etmeyi, ihya etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz birinci husus Ramazan ayında bir kere Ramazan'ın kendisi son derece önemli bir zaman dilimidir. Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Ramazan ayı Şehr-ü Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu diye devam eden ayet-i kerime Ramazan ayının ne kadar kıymetli olduğunu, şerefli bir zaman dilimi olduğunu, Allah katında ne, ne derece değerli olduğunu ifade etmesi açısından son derece önemlidir. Bundan dolayı biz öteden beri Ramazan ayına on bir ayın sultanı deriz ve on bir ayın sultanı gibi ihya ve idrak etmeye çalışırız. Bu Ramazan ayında Allah ibadetlere bire bin verir. İbadetler değer kazanır. Saniyesi, dakikası, saati, günü, gecesi, gündüzü her şeyiyle son derece kıymetlidir. Onun için lütfen gelin bu Ramazan'da boş bırakmayalım. Hayatımızın hiçbir anını boş bırakmamamız gerektiği gibi bu Ramazan ayının da hakkını vermeye çalışalım inşallah. Değerli kardeşlerim, bu Ramazan ayında yapılması gereken en büyük ibadetleri, neredeyse Ramazan'la özdeşleşmiş birkaç ibadeti ben bu sohbetimizde sizlere arz etmeye çalışayım. Bu vesileyle inşallah bu ilk sohbetimizde Ramazan'ı bu şekilde açmış olalım ve bundan sonra inşallah bu yayınlar üzerinden, sosyal medya yayınlarımız üzerinden sohbetlerimiz, hocalarımızın sohbetleri devam edecek ve inşallah bu Ramazan'ı sosyal medya vasıtasıyla istifadeli bir hale hep beraber getirmeye çalışacağız. Birinci ibadetimiz, kıymetli dinleyenler, yapmamız gereken farz olan ibadetimiz, Kur'an-ı Kerim'de ifade buyurulduğu gibi bize emredilen oruçtur. Bu ayda yapmamız gereken oruçtur. Estağfirullah, Yüce Rabbimiz oruç ayetiyle, yani orucun öndeki ümmetlere kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum ifade buyurarak oruç sizden önceki milletlere farz kılındığı gibi, toplumlara farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı buyurarak bu ayda Ramazan'ın ruhuna yakışır bir şekilde yapmamız gereken en büyük ibadetin oruç ibadeti olduğunu ifade buyurur. Oruç, yüce dinimizin beş temel esasından biridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmaktadır. Buniyel İslamu ala hamsin, şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve ikamis salati ve ita'i zekati ve savmi ramadana ve haccil beyti men istata'a ileyhi sebila diye ifade buyurduğu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan, yani dinimizin beş temel esasından, beş temel ana ögesinden bahseder. Bunların birincisi malumunuz kelime-i şehadeti getirmektir. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
İkincisi, kelime-i şehadetten sonra Müslümanın hiç, hiç vazgeçilmez vasfı olan namaz kılmaktır. Günde beş vakit namazlarımızı kılmayı düzgün bir şekilde Cenab-ı Hak bunu ifa etmeyi cümlemize nasip etsin. İkam-ı salati ve itâ-i zekati. Üçüncüsü zekatları vermek. Biraz onun inşallah vaktimiz olsa onun da üzerinde duracağız. Ve ve savmi Ramazane ve Ramazan ayında oruç tutmak diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutmayı da İslam'ın beş ana umdesinden, beş ana temelinden birisi olarak saymıştır. Ve sonunda da gücü yeten kişilerin malumunuz ve haccil beyti men istata'a ileyhi sebila buyurarak gücü yeten kişilerin, her açıdan müsait olan kişilerin hac ibadetini, farizasını yerine getirmeyi de Efendimiz İslam'ın beş ana umdesinden, ana direğinden, ana temelinden sayar. Dolayısıyla senede bir ay Rabbimizin rızasını gözeterek, Rabbimizin rızasını elde etmek için oruç tutmak biz Müslümanlara, şartları tutan kişilere farzdır. Mazereti olan kardeşlerimiz mutlaka şu anda mazeretleri olan kardeşlerimiz mazeretleri bittikten sonra bu orucu tutmaları, kaza etmeleri gerekmektedir. Değerli kardeşlerim, Ramazan'la özdeşleşmiş ibadetlerimizden ikincisi mukabele ibadetidir. Mukabele sünnetidir. Mukabele malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Cebrail Aleyhisselam'ın her Ramazan yapmış oldukları bir sünnetleriydi. Bir ibadet şekliydi. Ve nedir mukabele? Mukabele Kur'an-ı Kerim'i karşılıklı birbirine okumaktır. Yani bazen Cebrail Aleyhisselam gelir, okur, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinlerlerdi. Bazen de Efendimiz okur, Cebrail Aleyhisselam dinleyip takip ederdi. Kur'an-ı Kerim'in o güne kadar inmiş bütün sureleri, ayetleri tek tek her Ramazan baştan sona tekrar edilip dinlenirdi. Ve en son Ramazan'da Efendimizin vefatından önceki aleyhissalatü vesselam en son vefatında, vefatından önceki en son Ramazan'ında Cebrail aleyhisselam Efendimizle bu ibadeti iki defa yaptı. Baştan sona Kur'an-ı Kerim'i iki defa okuyup karşılıklı okudular. Bundan dolayı Ramazan'ın vazgeçilmez ibadetlerinden bir tanesi, sünnetlerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde mukabele etmektir. Malumunuz bu yıl bu malum virüsten dolayı mukabelelerimizi camilerimize okuyamayacağız. Ama inşallah sosyal medya hesaplarımız üzerinden Twitter, Instagram, Facebook vesaire e, sosyal medya hesaplarımız üzerinden inşallah ilimiz genelinde Ulu Camimizden her gün hafızlarımızın okuyacağı mukabeleyi e, saat on üç otuzda başlayıp ve her gün o saatte başlayıp devam edecek olan mukabeleyi inşallah imkanlarımız ölçüsünde biz Gaziantep'liler olarak takip etmeye çalışalım. Elimizden geldiği kadar onu kaçırmamaya çalışalım. Bu şekilde efendim.
Tabi Allah'ın izniyle mukabeleden önce değerli ilim adamlarımız, akademisyen hocalarımız, müftülerimiz, vaizlerimiz inşallah on beş yirmi dakikalık bir sohbet edecekler. Ve bu sohbet gene sosyal medya hesaplarımız üzerinden yayınlanacak. İnşallah bu sohbetlerden de istifade etmeye çalışalım. Tabi ayrıca yerel televizyonların, radyoların yapmış olduğu programlarda da inşallah kıymetli hocalarımız bu Ramazan'da biraz daha bu kanalları kullanarak, yani radyoları, televizyonları, sosyal medya kanallarını, yollarını vesaire kullanarak inşallah siz değerli cemaatimize ulaşmaya çalışacağız inşallah. Efendimizin o sünnetini de ihya etmiş oluruz. Başka bir husus, Ramazan'a mahsus ibadetlerimizden önemli bir husus, akşamlarını teravih namazıyla ihya etmektir. Ramazan'ın akşamlarını teravih namazıyla ihya etmektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malumunuz hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Kim Ramazan ayında gündüzleri oruç tutar, gecesini ibadetle geçirirse ve bunu yaparken de sadece Allah'ın rızasını gözetirse, samimiyetle, ihlasla hareket ederse Allah'ın izniyle Ramazan bayramı sabahına annesinden doğduğu gün gibi günahsız olarak uyanır diye ifade buyuruyor. İslam alimleri demişlerdir ki, geceleri ibadetle geçirmekten maksat, geceleri teravih namazını kılarak ihya etmektir. Değerli kardeşlerim, maalesef malum virüsten dolayı bu yıl teravihlerimizi camilerimize beraber eda edemeyeceğiz. Belki camilerimizin avlularını bile taşan, caddeleri, sokakları dolduran o coşkulu cemaatlerimiz olmayacak ama namazlarımızın, ibadetlerimizin Allah'ın dergahına, Rabbimizin huzuruna ulaşmasına bu engel değildir. Bizler inşallah teravih namazlarımızı evlerimize kılacağız. Bu Ramazan teravih namazlarımızı evlerimize kılarak inşallah bu şekilde o akşamlarını boş bırakmamaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, lütfen eğer Fatihası düzgün olan, imamlık yapabilecek bir kardeşimiz, kardeşimiz varsa evde ev halkı iki üç kişi fark etmez, dört beş kişi bir araya gelip beraberce cemaate kılabiliriz namazlarımızı. Ama eğer böyle bir Fatihası düzgün olan, Kur'an-ı Kerim'i kıraatı düzgün olan bir kardeşimiz yoksa ferden her birimiz tek başımıza inşallah teravih namazlarımızı kılalım ve bunu ihmal etmemeye çalışalım. Çünkü bu da Ramazan'a mahsus son derece önemli ibadetlerimizdendir.
Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'a mahsus ibadetlerimizden bir tanesi de inşallah Ramazan'ın sonuna doğru tekrar bu konulara değineceğiz. Bu konuya daha doğrusu itikaf sünnetidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam itikafı yaşadığı ömrü boyunca hiçbir Ramazan'da ihmal etmemiştir. Sürekli yaptığı bir sünnetidir. Hazreti Ayşe validemizden gelen bir rivayet der ki radıyallahu anha der ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam yaşadığı müddetçe her Ramazan itikafa girerdi ve ev halkına da itikaf yapmalarını tavsiyede bulunurlardı. Ve Efendimizin vefatından sonra bile biz ev halkı olarak, olarak o itikafı devam ettirmeye çalıştık diye fıkıh kitaplarımız itikafı toplu halde terk etmenin riskli olduğunu, Müslümanlara yakışmadığını ifade eder. Bundan dolayı mümkün mertebe imkanlarımız el veriyorsa, ki bu sene bu ibadeti yapmak için biraz daha fırsatlarımız var. Çünkü her birimiz evlerimizde olacağız. Mümkün mertebe dışarı çıkmayacağız. Zaruri bir işimiz olmadıkça dışarı çıkmayacağız. Bundan dolayı lütfen bu itikafı evlerimizin bir köşesinde, çünkü camiler kapalı olacak. Ee, tabii bu itikafı ferdi olarak Ramazan'ın sonuna doğru camilerde yapmak isteyen kardeşlerimiz için de ekstra ayrıca bir tedbir alacağız inşallah. Ama özellikle bayan kardeşlerimiz evlerinde de bu itikafı, bu sünneti yapıp bundan istifade edebilirler. Değerli kardeşlerim, Ramazan'a mahsus ibadetlerimizden bir tanesi de yine sadaka-i fıtırdır. Yani sadaka vermektir. Yani Rabbimizin bizi yaratmış olmasından ve bu mübarek Ramazan ayına böyle güzel günlere ulaştırmış olmasından dolayı Rabbimize bir şükran ifadesi, bir şükran nişanesi, alameti, belirtisi olarak biz ne yaparız? Fakir fukaraya sadakayı fıtır veririz. Yaratılış sadakası, yaratılışımızın şükrünü eda etmek için böyle bir sadaka veririz. Bu sadakaları da ihmal etmeyelim. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle inşallah bu Ramazan ayında birlik beraberliğimizi muhafaza ederek güzel bir şekilde kardeşçe, samimi bir şekilde Ramazan'ın atmosferini yaşaya, yaşamaya çalışarak sadaka, yardımlaşma, Kur'an-ı Kerim okuma, teravih kılma ve bu şekilde adeta Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle söylüyorum. Efendimiz aleyhissalatü vesselam diyor Hazreti Ayşe, Ramazan geldiğinde, özellikle Ramazan'ın son on günlerinde esen rüzgar gibiydi. Yardıma koşardı, ibadetlerde koşardı. Adeta Ramazan'ın bir saniyesini boş geçirmezdi diye ifade ediyor bizlere. Onun için Lütfen bizler de gerek maddi gerek manevi elimizden geldiği gelen her imkanı değerlendirerek bu aydan azami surette istifade etmeye çalışalım. Bu güzel zamanı en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım. Sadakalarımızı vermeye çalışalım. Güzel bir adetimiz var öteden beri. Millet olarak bizler zekatlarımızı da Ramazan ayında veririz. Bu güzel bir adettir. Senesi dolunca zekatlarımızı Ramazan ayından Ramazan ayına senesini doldurup o şekilde veriyoruz. Lütfen sadakalarımızı, zekatlarımızı, Allah yolunda infaklarımızı verirken mümkün mertebe değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı işte biz bize yeteriz Türkiye kampanyasını göz önünde bulunduralım. Ona yardımcı olmaya çalışalım. Ve aynı şekilde Türkiye Diyanet Vakfı'nın her açıdan hesapları açıktır. Müftülüklerimiz, şubelerimiz hizmetlerimize açıktır. O şubelere ulaşmaya çalışalım. Ve değerli kardeşlerim, son derece önemli bir hususu burada dile getirmek istiyorum. Lütfen aynı caddeyi, aynı sokağı, aynı mahalleyi paylaştığımız kardeşlerimizi, fakir kardeşlerimizi unutmayalım. Özellikle Suriyeli kardeşlerimizi, burada sıkıntı yaşayan, maddi anlamda problem yaşayan Suriyelileri unutmayalım. Bu vesileyle hem değerli zenginlerimize hem sivil toplum kuruluşlarımıza bu duyuruyu yapmış olalım. Elimizden geldiği kadar lütfen bu kardeşlerimizi, bu sevinçlerimize, bu güzelliklerimize ortak etmeye çalışalım. Bir yetimin başını okşayalım, bir garibin gönlünü alalım, bir muhtacın ihtiyacını gidermeye çalışalım, bir hastanın duasını alalım ve lütfen Allah rızası için elimizden geldiği kadar mecbur olmadıkça dışarı çıkmamaya çalışalım. Şu virüsün, şu hastalığın, dünyamızı esir alan bu mikrobun ortadan kalkmasına kadar lütfen yetkililerin yapmış olduğu bütün uyarılara uyalım, bütün uyarıları harfiyen yerine getirmeye çalışalım ve bu vesileyle canımızı muhafaza etmeye çalışalım. Sağlığımızı muhafaza etmeye çalışalım ki Cenab-ı Hakk'a daha çok ibadet edelim, daha çok oruç tutalım, daha çok namaz kılalım. Eğer sağlığımız bozulursa, hastalanırsak emin olun bunların hiçbirisini yapamayız. Onun için bu konuda yetkililerin talimatlarına harfiyen uyalım. Elimizden geldiği kadar bulunduğumuz yeri, bulunduğumuz zamanı en güzel şekilde değerlendirelim. Değerli kardeşlerim, tabii ki Ramazan ayına ulaşmak son derece önemlidir. Tabii ki Ramazan ayını idrak etmek son derece önemlidir. Ama Ramazan ayından istifade etmeyen kişiler için saydığımız bu ibadetleri yapmayıp, güzellikleri yerine getirmeyip, Ramazan ayının o güzel atmosferinden istifade etmeyen kişiler için Allah muhafaza etsin bin tane Ramazan gelse de bir kıymeti harbiyesi yoktur. Onun için Biz çalışmalarımızla, gayretimizle Allah'ın bize vermiş olduğu her imkanı kullanarak güzel bir şekilde ömrümüzün bu kesitini, ömrümüzün önümüzde bulunan bu bir ayını en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım, istifade etmeye çalışalım. Rabbim bu vesileyle Ramazanımızı mübarek eylesin. Rabbim bu Ramazan boyunca tutacağımız oruçlarımızı kabul eylesin. Namazlarımızı kabul eylesin. Zekatlarımızı, sadakalarımızı dergâh izzetine kabul eylesin. Ve bu mübarek akşamın yüzü hürmetine, idrak ettiğimiz bu ayın yüzü hürmetine Rabbimizden en büyük dileğimiz, Ya Rabbi bizim üzerimizden, üzerimize musallat ettiğin bu koronavirüs belasını en kısa zamanda üzerimizden def-u ref eyle Ya Rabbi diye dualarımızı inşallah edelim ve Cenab-ı Hak bu Ramazan ayını hakkımıza rahmet eylesin, mağfiret eylesin, bereket eylesin, üzerimize oluk oluk rahmetini, bereketini, mağfiretini inşallah esirgemesin, oluk oluk akıtsın diye dualarımızı hiçbir zaman eksik etmeyelim. Ve son olarak malumunuz bu yıl Ramazan ayının ana teması, Diyanet İşleri Başkanlığımızın seçmiş olduğu ana teması Ramazan ve sorumluluk bilincidir. Sorumluluk bilinciyle Rabbimize karşı sorumluluğumuz nedir? Bir kul olarak ben Rabbime sorum, karşı sorumluluğu yerine getirebiliyor muyum? Hem cinslerim olan kardeşlerime karşı sorumluluğumuz nedir? Evrene karşı, tabiata karşı, bir ağaca, bir canlı cansız bütün varlıklara karşı bizim sorumluluğumuz nedir diyerek her türlü varlığa karşı sorumluluğumuzu hatırlamaya çalışalım inşallah. Ve bu vesileyle değerli kardeşlerim, Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın son derece önemli söylemiş olduğu hususu ki biliyorsunuz şu anda kan veren kardeşlerimiz azaldığı için, özellikle Ramazan'da kan veren kişilerin sayısı azaldığı için belli anlamda kan ihtiyacı oluşmakta. Lütfen kendisini bu konuda müsait gören, imkanı yerinde olan kardeşlerimiz bunu da ihmal etmesinler inşallah. Tekrar Rabbim bu ayımızı hayırlara vesile eylesin diyorum. Hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. İnşallah nice nice Ramazanlarda sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde buluşmak üzere Allah'a emanet olun diyorum.